Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dictators No Peace'de arkadaşlar. Önceki oyuna devam et diyelim ve oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar oyun yükleniyor. Yükleniyor şu anda. Ya bekleyin. Aa, yüklendi zaten. Arkadaşlar e, bu oyunu size öneririm. Anladım. Boş ver zaten bunları. Tamam, zaten e, önceki videoda bunları hepsini fulllemiştik. Şimdi hangi ülkeyi alsak? Çin'i aldık zaten öbür videoda. Sırada ne olsa? Arkadaşlar Asya kıtasını alalım mı? Hindistan'a saldıralım arkadaşlar. Hindistan istedim ben. Tank tank tank. Tamam. Müthiş. Bakalım ne kadar güçlüler. Çok az. Çünkü biz onlardan daha güçlüyüz. Şu anda arkadaşlar biliyor musunuz? E, bu oyunda e, dünyanın en güçlü ülkesiyiz. Çünkü sömürgeyiz. Bu ya ne kadarmış ya arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu arada bir önceki videoda e, ikinci videoyu çekmiştim ya hani. Part iki yazmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Part üç yazacağım onu. Ah, bitiyor neredeyse ya. Aynen. Ah, Hindistan'dan bir şeyler çalalım arkadaşlar. Bir şeyler alalım bunlardan. Şöyle yerel askeri Hindistan'ı yapalım. Şöyle güçlendirelim. Yüzde yüz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi de şu üretimi güçlendirelim. Çok güzel. Müthiş. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Kuzey Kore'ye saldıracağız. Ve nükleerli. Arkadaşlar. Arkadaşlar var ya müthiş olacak. Bir dakika, biz güçlendirdik mi? Arkadaşlar eğer ki bir saldırsaydık ölürdük. İyi ki saldırmamışım. Baksanıza arkadaşlar. Az kalsın ölmüşüz. Tan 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 tan. Ten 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 ten. Among Us oyununu sevenler like atsın arkadaşlar. Ben Among Us'ı çok severim. Saldırı.
Arkadaşlar bunun üçü de yeşil be. Tayvan. Vay canına. <clears throat> Arkadaşlar şu Kuzey Kore'yi de güçlendirek. Dan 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 dan. İşte bu arkadaşlar. Ay saldırma. İyi ki saldırmamışız arkadaşlar. Yoksa ki pataklardık bize. Ay pataklardılar bize. Arkadaşlar Güney Kore'ye ben bağımsızlık vereceğim. Japonya'yı alacağım. Bağımsızlık vereceğim. Bir dakika. Şöyle yapalım. Japan bize katıl Japan. Japan amca bize katıl Japan amca. Hiçbir ülke niye e, bir ülke almıyor? Ulan İngiltere. Ödüm patladı. Ben ölüme çıktı. Şurayı alalım bari. Ram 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 vura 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 vura. Tamam. Nerede? Heh, tamam. Oldu arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekle bekle. Nereye kadar kardeşim be. Hepsi müthiş. Arkadaşlar daha iki ülke aldık ya. Hemen beş dakika geçmiş bakın. Sizinle oynamak çok güzel. Oh. Arkadaşlar müthiş bir oyun ya harbi. Şunlar, şunlar, şunlar güçlendirmezsek olmaz bunlar. Olur, tamam. Aha arkadaşlar bağımsız yaptım. Yuppi. Güney Kore'yi bağımsız yaptım arkadaşlar. Artık kız çocukları Güney Kore'ye ee, rahatça gidebilir arkadaşlar. İzin veriyorum. Başkanım çünkü arkadaşlar. Bu ülkenin başkanıyım. Ama bize katılması gerekiyor. Yoksa ki olmaz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakın burası Filipinler. Burası. Bir dakika şurayı da keşfedelim. Bakın. Şu anda gittiğim yer Filipinler. Evet. Bunu güçlendirerek. Müthiş. Hadi hadi. Arkadaşlar bakın. Çalıyorum. Aa. O zaman şuraya satalım arkadaşlar. Satmak diyelim. Ee, bir şey satamıyoruz arkadaşlar. Evet. Heh, tamam. Buldum. Onlar savaşana kadar biz de şunlardan bir şeyler alalım arkadaşlar. beş yüz aldım. Yes. beş yüz aldım. Yes. İşte bu arkadaşlar. Şöyle isyan etmesinler. Değil mi arkadaşlar? E, isyan ederlerse çok kötü olur. Çünkü başlarına ben varım arkadaşlar. Arkadaşlar Tayvan'ı almayacağım. Yazık olmaz. Bu arada biz Turan Birliği'ni bir türlü alamadık arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya da saldıralım bari. Şu İran'a. İran'da petrol var arkadaşlar. Orayı alalım. Müthiş. Harika gidiyoruz arkadaşlar oyunda. Hop hop hop. Eh, müthiş. Güzel arkadaşlar. Ay ay ay. Ay. Telefon gidiyordu arkadaşlar. Telefon az kalsın düşüyordu. Gemi var mı sizde? Gemi. Gemi. He, varmış onlarda. Hemen yeneriz arkadaşlar ya. Hiç sıkıntı yok. Sonra Türkmenistan ve Özbekistan'ı bize bağlayacağız arkadaşlar. Böylece bu deniz komple bizim olacak. Şöyle tam ortalayalım. Heh. Tamam arkadaşlar, izleyin. Tamamdır arkadaşlar. Aa, Kazakistan'da hiçbir şey böyle bir şey beklemezdim Kazakistan'dan. Kardeşimiz. Müthiş.
Müthiş. Gene müthiş. Yani arkadaşlar. Lan. Bu da kim arkadaşlar böyle ya? Vay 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 vay, Tacikistan'a bak sen. Ay İspanya'ya. Bak sen. Bize saldıracak ha? Kesin zaten. Hı hı, ben de buna inandım ya. Yenecek. Hı hı. Kesin yener zaten. At vardı arkadaşlar onlar. Aferin sana be. Aferin benim aslanlarım. Beni gururlandıran aslanlarım be. Şimdi arkadaşlar sırada İspanya var. Çünkü bize saldırdı. Ve intikam alacağım arkadaşlar. Ve bir sürü e, vatandaşımızı öldürdü arkadaşlar. Tüm vatandaşlarımızı öldürdü. O yüzden biz de intikam alacağız arkadaşlar. İntikam. İşte bu. İntikam gücü. Hı. Ne kadar da güzel öleceksiniz bak. Bak ne kadar güzel öleceksin ama. Müthiş bir şekilde öleceksin. Neden? Lan neredesin? Ha? Buradan bir şeyler çalalım arkadaşlar. Bir para kazandık arkadaşlar. beş yüz. Bundan da beş yüz. Tamam tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi Türkiye'ye giriyoruz. Ve hepsini satıyoruz arkadaşlar. Evet. Türkiye'de bayağı bir güçlendi arkadaşlar artık. Türkiye'yi kimse durduramaz. Bayağı savaş sürüyor. Ve biz aldık. Bizim kontrolümüzde. Ben bir saattir neye bakıyorum ya? Kendi askerimizi güçlendirmişiz. Hı, müthiş, tamam. Şu uçağı da düşürelim. Şu İspanya'yı üretimini güçlendirelim bir de. Güzel. Hava kuvvetleri birazcık güçlendirelim. Şu Hmm. İşte bu. Mesaj arkadaşlar. Tamam. Şimdi nereye alıyorduk? Nereye alıyorduk? Tabii ki Filipinler. Ne kadar güçlüler? Hiçbir şekilde. Hiç de bile güçlü değiller arkadaşlar. Bizim uçaklar ne kadar hızlı geçti ha. Şu anda Filipinler sanıyor ki bizi yenemeyecekler. Hı hı, kesin yenemeyiz. O kadar beş yıldızı boşuna yapmadık. Arkadaşlar bu oyunu sizinle beraber bitirmek istiyorum. Ve hepsi kazandı arkadaşlar. Müthiş. Oh, müthiş. Şurayı da harika gidiyoruz arkadaşlar. Ben bu arada hileli yükledim ha arkadaşlar. Çünkü hileli olmadan oynayamıyorum. Çok zor oluyor. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şey yorumlara yazmayı unutmayın. Abi e, ben sana kanalına abone oldum. İşte bir şeyler yazmaya başlayın ya artık işte. Bir şeyler yazın arkadaşlar. Yani yorumlar böyle e, bomboş kalınca benim içim böyle yoruluyor. Yani boşuna video çekiyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla videolar istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sadece tak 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 bu kadar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.